İsrail'de acil durum. İsrail askerlerinin izinleri iptal edildi. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Hamas Gazze'den kaldırdığı İHA'larla Gazze'nin yakınındaki İsrail yerleşim yerlerini vuruyor. İsrail'de orduda hareketlilik gözlemleniyor. İsrail'in her an Gazze'ye yönelik kara harekatı başlatabilir. Hamas'a ait İHA'lar Gazze'nin yakınındaki İsrail yerleşim bölgelerini bombardımana tutuyor. Otoyolda ilerleyen İsrailliler, araçlarını köprü altlarına çekerek beklemeye başladı. İsrail'in her an kara harekatı başlatması gündemde. Detaylar geldikçe sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.